Merhabalar. Girişim yok. Bu kadar. Merhabadan ibaret. PES 2017 oynuyorum. Şampiyonlar Ligi finali yapacağız. Mükemmel olacak. Tabii ki de en yüksek zorlukta oynuyorum. Ayrıca şunu 5 dakika yapayım. Heh, tamam. Oyun planı zaten tamam. Ah, stat seçmeyi unuttum. Neyse olsun. Hangi statta çakılmak istediğini soracaktık Real Madrid'li arkadaşlara. Soramadık. Oo, San Siro'da oynuyormuşuz. Çok güzel. San Siro güzeldir. San Siro severim. Şimdi. Evet, benim taktiğim belli. Böyle gidip böyle yapıyorum. Sonra yukarıya veriyorum. Sonra geri aşağıya veriyorum. Fidel Castro. Sonra ortayı açıyor bu adam. Kafayı vuruyor Reus. Ve gol. Bu kadar basit. Real Madrid San Siro'da daha dakika 1'de gol yedi bizden. <clears throat> Adeta çaktık onlara. Daha dakika 4'müş. Pardon. Olsun. Olsun. Daha kaç saniye oldu başlayalı? Real Madrid sen nasıl bir takımsın lan? Ha. Fidel Castro. Çok güzel arapası. Aşırttırma bir vuruş. Ah. Kiko Casilla ne lan? Keylor yok mu bunlardan avaz? Neyse, adamların nasıl tercih ettiğine biz karışamayız. Orta Kagawa kafa kısa adam ki Kagawa nasıl gol atsın? Hazır mısınız? Şimezle ama. Şimezler olmaz. Bak Nuri güzel vuruyor uzaktan. Ronaldo. Yarrami Ronaldo. Affedersiniz. Çok özür dileyerek, affınıza sığınarak ettiğim küfürden şimdi Marco Reus. Marco Reus. Ah ya. Kafayı yiyeceğim ha. Fidel Castro hadi aslanım. Ah pis çek. Polonyalım benim hadi. Hadi hadi Fidel Castro hadi, Küba'yı nasıl devrim yaptıysan benim de golümü atacaksın. Real Madrid Hemogonyasını yıkacaksın. Reus plase vurdu. Defansa çarpan top gol girmiyor. Hadi bakalım. Şimdi Götze. Gol. Fidel Castro. Aa, Fidel Castro atamadı. O zaman pis çek atsın. Hocam faul yok mu?
Çok üstü bir oyuncu.
İyi, sen bilirsin hakem. Faul yok diyorsan eyvallah. Yani Nuri Şahin varken niye onu attım ben onu anlamadım. Orası ayrı bir konu da. Neyse sorgulamıyorum. Marco Reus. Marco Reus. Reus'un plasesi çok klas gol. Çok klas gol.
Öyle bir gol attı ki.
Öyle bir gol attı aynen hocam. Hasan hocam çok güzel söyledin. Ah paketi yedi Aubameyang. Hadi Fidel Castro. Hadi Fidel Castro. Aha aldı topu. Şimdi Fidel Castro. O nasıl pas? Aubameyang. Reus ikinci gol. Pardon, üçüncü golü Reus'un. Oy Reus ne yaptı lan öyle? Reus.
Şampiyonlar Ligi finalinde rakibi çimlere gömüyor Borussia Dortmund. Aldık mı topu, alamadık. Hadi Shinji Kagawa'm benim. Hadi Samuray'ım. Hadi. Hadi. Yukarıya attı. O da ona verdi. O da ona verdi. Oy. Borussia Dortmund ne yapıyor öyle? Borussia Dortmund ne yapıyor öyle? En yüksek zorluk seviyesinde oynuyoruz. Hatırlatmak isterim. En yüksek zorluk seviyesi. Daha dakika 35. Kaç? 4-0. Hadi al artık şu topu ya. Hadi Ronaldo evine. Hadi. Ağlama lan. Aa, beni pazara gönderdi. Nasıl faul ya? Bekle. Bekle dur. Galiba bir beceremiyormuş. O yüzden ben kullanıyorum. Öyle bir talimat geldi bana. Sen git. Nasıl kaldırıyorduk bunu? Neyse önemli değil. Oh. Yapamadım. Öyle yaprak yapacaktım. Neyse tamam. Şşş, şşş. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Kabul etmiyorum. Ah hop hop Ronaldo'yu pazara gönderelim mi? Uf. Lan Reus neredesin? Lan Reus nasıl atamadın lan onu? Ayıp lan Reus. Bir dakika dur. Lukas Piszczek. Aubameyang. Ay, ay Aubameyang ha. Aubameyang rakibi acımıyor, acımıyor. Borussia Dortmund ilk yarıda 5-0 buldu. Ve ilk yarının skoru 5-0 Real Madrid'e karşı. En zor bakın. Bakın tekrar söylüyorum. En yüksek zorluk seviyesinde oynuyorum. Yani bunu herkes başaramaz. İşte kötü olan 17 oynuyoruz. Keşke 20 oynasak ya da 21. Değil mi? Elimizden gelen imkan bu ama ne yapalım dostlar. O Fidel Castro benim be. Ne savaşçı ruhun var be. Küba'dan böyle kurtarmışsın. Hadi Götze. Götze. Hop. Of of of. Reus, Reus. Reus inanılmaz iyi vuruyor Reus. Yani evet evet değil mi Hasan hocam, daha kaç tane atacak? Şimdi Reus. Yani bu adam eğer sakatlıklarla boğuşmasaydı ya da iyi bir takıma gitseydi. Neydi o şeyin adı? Ronaldo ve Messi yerine şu an biz Reus'u tartışıyorduk. Yani daha doğrusu Neymar'dan sonra gelen en iyi 3. adam falandı yani. Lan kendi adamına takıldı ya şakam. Oy.
Castro. Fidel Castro. Nasıl ya? Nasıl direkten döner o top? Ah. Amerikan direklerini bombaladı ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi Marco Reus. Çüş, çüş. O nasıl pas? Ne bu adam? Marco Reus tabii ki de. Marco Reus. Ah, defans karşıladı. Mario Götze. Şimdi bak, Nuri Şahin'in uzaktan inanılmaz güzel şutları vardır. Biliyor musunuz? Bakın durun. Uygun ortam bulayım. Ya Castro. Oğlum seni böyle mi eğittiler lan? Ha? Seni böyle mi eğittiler? Nasıl futbolcusun sen? Şimdi Götze. Oo, hocam. Hocam bir tık ağır bir faul aslında. Bak. Of of of. Kötü vurdu bu sefer. Kötü vurdu. Aklımdaki gibi vuramadı. Ah, yapacak bir şey yok. Aha, Aubameyang aldı. Mario Götze. Mario Götze. Çok çok mükemmel çaktı 90'a. Ama bu Mario Götze şerefsiz. Niye şerefsiz? Bayern Münih'e gitti bu yavşak. Bayern Münih'e gitti. O yüzden sevmiyorum. Lewandowski'yi de sevmem ben. Niye? O da sattı. Takımını sattı o da. Hakem. Hakem dur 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 dur. Teknik aksaklık yaşıyor Real Madrid. O yüzden ben kullanıyormuşum. Öyle bir bilgi. Dur. Uzaktan tabii ki de Ronaldo abi. Baksana adam 91 ile vuruyor. Kroos daha iyi vuruyor ama ne? Pardon. Bir tık salaklık ettim ama olsun. Şimdi izle. İzle. Şimdi basıyoruz. Ah be. Bak ölü yaprak yaptım. Ama girmedi. Yapacak bir şey yok. Şu korneri de kullanayım da bari. Ondan sonra veririm. Aa bak. Şerefsize bak değil. Hemen hemen hemen. Aubameyang'ı çıkardı. Lan oğlum ne aptal oyun ya. Bürki. Bürki hızlı başlat. Marco Reus. Marco Reus. İleride kim var? İleride Ramos var. Ramos ne yapsın ki Ramos? Bu ne? Neyse, genç oyuncular oynatmak önemlidir. Ya Pepe. Git kumunda oyna Pepe, hadi. Hadi. Kimsin sen? Pulisic. Fidel Castro. Atacak Castro'ya ben inanıyorum. Ama zor yani, atamıyor yarım saattir. Kaç tane şut çektik ya. Kaç tane pozisyon harcadın. Fidel Castro hadi. Bir şey yap artık. Aha, aldı topu.
Şimdi Fidel, hayır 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 hayır, iptal edemedim. Maç bitmek üzere ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu yıllar sonra Borussia Dortmund oluyor. En son 1997'de kazanmıştı. Real Madrid oyuncular üzgün. Marcelo işte böyle gözyaşları döküyor lan diyor. Reus ne kadar klas oynadı diyor. Bak şimdi Reus Sokrates'e sarılıyor. Subotic yanında. Bu da Lucas Piszczek. Maçın en güzel golü geliyor şimdi ekranlara. Burada Castro'nun asisti, neyse gerek yok izlemeye. Geç. Zaten ne kadar çaktığımız belli rakibe. Şuna bak. 17 şut çekmişim, 2 tane şutları var. Neyse, sağlıcakla kalın. Abone olup olmamanız önemli değil. Ne yapıyorsanız yapın.